Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde zamirlerin ilk kısmını konuşmuştuk. Şimdi zamirlerin ikinci kısmını konuşacağız ve bu bölümde işaret zamirleri ve işaret sıfatları farkını konuşacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Peki işaret zamirleri ismi yerine işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Evet, işaret anlamı taşıyan ve adların yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir diyebiliriz. Peki hangileri onlar? Bura, şura, ora olabilir. Bunlar yer anlamı belirten zamirlerdir. Bu, şu, o olabilir. Beriki, öteki olabilir. Böyle, şöyle olabilir. Bu kelimeler arkadaşlar isimden önce gelirse sıfat olur. İsmin yerini tutarsa zamir olur. Evet, bunlar isimden önce gelirse işaret sıfatı olur. İsmin yerini tutarsa işaret zamiri olarak karşımıza gelecek. Bunları hatırlarsanız sıfatlar kısmında da yine kısmen konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar bu proje ifadesinde proje isim, bu proje dersem sıfat olarak karşıma gelecek. Çünkü isimden önce geldi ve bunu hayata geçirmeliyiz dersem bunu kelimesi hangi kelimenin yerini tuttu? Proje kelimesinin yerini tuttuğu için arkadaşlar, yani şu kelimenin yerini tuttuğu için bu zamir olarak karşımıza gelmiş olacak. O halde iki numara zamir, bir numara işaret sıfatı olarak düşüneceğim. Şimdi sorularımıza bakalım. Bu kitabı okudum, bunu okudum ifadelerine bakalım arkadaşlar. Peki bu kitabı dersem nedir? Sıfat mı zamir mi? Hangi sıfat hangisi zamir sence? Bu kitabı dersem isimden önce geldiği için sıfat olarak karşıma gelecek. Ama bunu dediğim zaman bu kitabın yerini tuttu, doğru mu? Bu yüzden ne olacak? Zamir olarak karşıma gelecek. iki numara zamir, bir numara işaret sıfatı olarak düşüneceğim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Şu bilgisayarı alalım. Şunu alalım. Hangisi sıfat sence? Biri sıfat, biri zamir. Hangisi zamir? Peki arkadaşlar bilgisayar isim, isimden önce geldiği için bu nedir? İşaret sıfatı. Peki bilgisayar kelimesinin yerini tutar şekilde kullanıyorsam şunu kelimesi hangi kelimenin yerini tuttu bakın? Bilgisayarın. Bu yüzden arkadaşlar iki numara işaret zamiri olacak. Bir sonraki sorudayız. Peki arkadaşlar o unutulunca paniğe sebep olmuş. O çanta unutulunca paniğe sebep olmuş. Hangisi zamir, hangisi sıfat? Arkadaşlar çanta isim, isimden önce gelirse ne olacak? Sıfat olacak. İşte bu işaret sıfatı. İki numarada arkadaşlar o unutulunca paniğe sebep olmuş. O dediğimiz nedir? Çantadır. İşte burada o kelimesi çantanın yerini tuttuğu için zamir olarak karşıma gelecek. İki, bir numara işaret zamir olarak düşüneceğim. Şimdi bir sonraki sorudayız.
Onları kenara koyalım. O domatesleri kenara koyalım. Onlar ve o domatesler. Hangisi sıfat, hangisi zamir? Domatesler isim arkadaşlar. İsimden önce gelirse işaret sıfatı. Çünkü isimden önce gelmiş. Ve bu ismin yerini tutarsa da arkadaşlar onları kenara koyalım dediğimiz zaman domatesin yerini tutmadı mı? İşte burada arkadaşlar işaret zamir olarak düşüneceğim. İki numarada işaret sıfatı. Bir sonraki sorudayız. Şu kitapları tez zamanda okumalısınız. Şunları tez zamanda okumalısınız. Hangisi sıfat, hangisi zamir sence? Şu kitaplar dersem isimden önce geldi mi? Evet. İsimden önce gelirse neydi? İşaret sıfatıydı. O halde bu işaret sıfatı bir numara. İki numarada şunları dediğim zaman neyin yerini tuttu? Kitap kelimesinin yerini tutmadı mı arkadaşlar? Bu yüzden bu nedir? İşaret zamiridir diyebilirim. İki numara neymiş? İşaret zamiri adılı diyebiliriz. Bir başkasındayız. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, bu taş çok ağır yerinden kaldıram, kaldırmayalım. Hangisi sıfat sizce? İsimden önce gelmiş. Taş isim. Bu taş dersem işim, isimden önce geldi, doğru mu? Bu yüzden işaret sıfatı olarak düşüneceğim. Bu taşındır diyerek dersem burada arkadaşlar bu taşındır dediğim zaman aslında bunun açılımı şöyledir arkadaşlar. Bu taş senin taşındır gibi düşüneceğiz. Bu Mehmet Akif'in şiiri biliyorsunuz. Yani bu yüzden arkadaşlar bu taş ifadesinde taş düşmüş. Bu kelimesi arkadaşlar zamir olarak kullanılmış diyebiliriz. Yani bu kelimesi taş kelimesinin yerini tutmuş olacak. Yani işaret zamiri olarak düşüneceğim. Peki o halde bir numara işaret zamiri, iki numara işaret sıfatı olarak düşüneceksiniz. Peki bir sonraki kısımdayız. Bu bölümde arkadaşlar belgisiz zamir, belgisiz sıfat farkını konuşacağız yine. Ve arkadaşlar belgisiz zamir nasıl karşımıza gelecek? Hemen bakalım. İsimlerin yerini belli belirsiz tutan zamirlere belgisiz zamir diyeceğim. Adların yerini belli belirsiz tutan, kesin olmayacak şekilde tutan zamirlerdir. Belgisiz zamirler hangileri olabilir? Hepsi olabilir. Herkes, kimse, hiç kimse, birçoğu, birkaçı, birazı, hiçbiri, herhangi biri, biri, başkası, birisi, bazısı, kimi, kimisi, çoğu gibi kelimeler belgisiz zamir olarak karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar bu kelimeler isimden önce gelirse belgisiz sıfat, aynı kelimeler ismin yerini tutarsa belgisiz zamir olarak düşüneceğim. Peki bazı kelimesine bakalım aşağıda. Birisi zamir olmuş, biri sıfat olmuş. Sence hangisi zamir olmuş, hangisi sıfat olmuş? Bakalım. İnsan isim, İsimden önce gelirse arkadaşlar bazı insanlar dersem belgisiz sıfat, isimden önce gelmiş çünkü. Bazıları neşelidir dediğim zaman bazı insanlar neşelidir, belgisiz sıfat. Bazıları neşelidir dersem şu insan isminin yerini tutmadı mı? Ve kim olduğu belli değil, doğru mu o bazıları kelimesinin? Bu yüzden buna ne diyecekmişim? Bu belgisiz zamir aşağıda insanın yerini tuttuğu için ve üstteki de insan isminden önce geldiği için belgisiz sıfat olarak düşüneceğim. Şimdi bunun üzerinden arkadaşlar belgisiz zamir, belgisiz sıfat farkını görelim sorularda. Şimdi bakıyoruz hemen sorularımıza. Peki arkadaşlar hemen bu sorularda diyor ki belgisiz anlamlı sözcüklerin hangisi belgisiz sıfat, hangisi belgisiz zamirdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bazı öğrenciler ilgiliydi, bazıları ilgiliydi. Biri isimden önce gelmiş sıfat olmuş, diğeri ismin yerini tutmuş zamir olmuş. Sence hangisi belgisiz zamir? Peki bazı öğrenciler isimden önce gelmiş mi? Evet. O halde isimden önce gelirse ne oluyordu? Belgisiz sıfat oluyordu. O halde bir numara belgisiz sıfat. Bazıları ilgiliydi dersem öğrencinin yerini tutmadı mı? Yani şu kelimenin yerini tutmadı mı bazıları dediğim zaman? Bu yüzden bu neymiş arkadaşlar? Belgisiz zamir iki numara. Peki o halde bir, bir sonraki sorudayız. Birçok vatandaş mağdur oldu. Birçoğu mağdur oldu ifadelerine bakalım. Birçok vatandaş mı sıfat? Birçoğu mu sıfat zamir? Hangisi bakalım sizce? Peki birçok vatandaş dersem isimden önce gelmiş mi? Evet. İsimden önce gelirse belgisiz sıfat arkadaşlar, bir numara belgisiz sıfat. Peki bu ismin yerini, yani vatandaş isminin yerini tutarsa işte bu da arkadaşlar belgisiz zamir olarak karşıma gelecek. İki numara belgisiz zamir diye düşüneceğim. Peki bir sonraki sorudayız. Hiçbiri o gün okula gelmedi. Hiçbir öğretmen o gün okula gelmedi. Hangisi sıfat, hangisi zamir sizce? Öğretmen isim arkadaşlar. İsimden önce gelirse ne olacaktı? Belgisiz sıfat olacaktı. Evet, bu belgisiz sıfat. Hiçbiri dersem arkadaşlar bu da belgisiz zamir olarak karşımıza gelmiş olacak. O halde isimden önce geldiği için sıfat arkadaşlar. Bir numarada bu öğretmen isminin yerini tuttuğu için o da belgisiz zamir diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Çoğu öğrenci katıldı panele. <clears throat> Öğrencilerin çoğu katıldı panele. Arkadaşlar sıfatlarda bahsetmiştim. Yer değiştirdiği zaman da zamir olma durumu oluşabiliyordu. Yine burada da bahsetmiş olalım arkadaşlar. Öğrenci isim, isimden önce gelirse ne olacaktı? Sıfat olacaktı. O halde bir numara belgisiz sıfat.
Hangi çoğu öğrenci kim olduğu, ne kadar olduğu belli değil. Ve öğrencilerin çoğu dediğim zaman yer değiştiriyor ve arkadaşlar öğrencilerin çoğu belirtili ad tamlaması olacak, unutmayın böyle. Ve arkadaşlar yer değiştirdiği zaman zamir olacak. Çoğu kelimesi zamir olarak karşıma gelecek. O halde iki numara belgisiz zamir diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Birkaç profesör ve birkaçı, hangisi sıfat sence, hangisi zamir? Biri sıfat olacak çünkü isimden önce gelmiş. Profesör isim, isimden önce geldiği için belgisiz sıfat. Peki birkaçı dersem bu profesörün yerini tutuyor, doğru mu? İsmin yerini tutarsa ne olacaktı? İşte zamir olacaktı. Alttaki belgisiz zamir, üstteki belgisiz sıfat olarak düşüneceğim arkadaşlar. Ve şimdi bir sonraki kısımdayız. Öğrencilerden birini çağırır mısın? Bir öğrenciyi çağırır mısın? Biri sıfat, biri zamir. Sizce hangisi sıfat, hangisi zamir? Öğrencilerden biri dersem öğrencilerin biri şeklinde düşüneceğim. Biri belgisiz zamir çünkü arkadaşlar bir nevi yer değiştirmiş gibi düşünelim. Bak, bir öğrenciydi arkadaşlar, bir öğrenciydi. Öğrencilerden biri oldu. Yer değiştirdi ve bir kelimesi burada isimden önce geldiği için belgisiz sıfat. Bu iki numarada, bir numarada arkadaşlar ismin yerini tuttuğu için, yani yer değiştirerek ismin yerini tuttuğu için bu da belgisiz zamir olarak düşüneceğim. Şimdi bir sonraki karttayız. Evet arkadaşlar, bu kartta e, hemen bakalım neler göreceğiz. Bu kartta soru adılını göreceğiz. Yani soru zamirini konuşacağız, göreceğiz. Ve hemen bakalım soru zamiri nasıl karşımıza gelmiş olacak. Peki adların yerini soru yoluyla tutan sözcüklere ne diyeceğim? Soru zamiri diyeceğim. Kim kelimesi arkadaşlar Ali'nin Veli'nin yerini tutacak. Nerede kelimesi arkadaşlar Adana, İstanbul'u, Adana'da İstanbul'da kelimesinin yerini tutacak. Ne kelimesi arkadaşlar elma armut kelimesinin, köpek kelimesinin yerini tutabilir. Hangisi kelimesi arkadaşlar bu, şu, o gibi kelimelerin yerini tutacak. Bunlar da zamir olacak. Ve kaçı kelimesi de yine arkadaşlar zamir olarak düşüneceğiz. Peki bu soruyu kim çözmüş ifadesinde kimin yerini tutan hangi kelimedir? Ali çözmüş yerini kelimesi. Yani cevabını düşündüğünüz zaman sorunun cevabı da isimse o soru zamirdir diyebiliriz. Çünkü cevabı isimse doğal olarak o ismin yerini tutan bir soru olarak düşünüyoruz onu. Ve burada arkadaşlar kim kelimesi Ali'nin yerini tuttuğu için soru zamiri olarak karşımıza gelmiş olacak. Kim soru zamiridir diyebiliriz. Peki arkadaşlar burada dikkat edersen kim sorusunun cevabı Ali'dir demiş. İsmi yerini soru yoluyla tutmuştur diyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakıyoruz.
Ne almış marketten arkadaşlar? Sözcüklerden hangisinin cevabı isimdir, hangisi soru zamiridir yani arkadaşlar? Cevabı isimse nedir? Soru zamiridir. Değilse değil, bakalım arkadaşlar. Hangisi soru zamiri sence? Cevabı isim yani. Ne almış marketten dediğimiz zaman arkadaşlar bisküvi almış dersem ya da elma almış dersem ismi yerini tutmaz mı? Burada arkadaşlar ne kelimesi elmanın yerini tuttuğu için, yani ismi yerini tuttuğu için soru zamiri olarak düşüneceğim, bir numara cevap olacak. Peki ne gezip duruyorsun dersem ne ismi yerini mi tutuyor? Hayır. Niçin anlamında. Bu yüzden buna soru zamiri diyemem. Bu zarftır. Bir sonraki sorudayız. Peki nasıl çalışıyor çocuklar? Kimi çağırdılar? İfadelerine bakalım. Hangi soru, yani şu sorulardan hangisinin cevabı isimdir? Cevabı isimse zamir, unutma. Bak, cevabı isimse zamir. Peki kimi çağırdılar dediğim zaman Ali diyemez miyim? İsmin yerini tutuyor mu? Soru yoluyla. Evet. Cevabı isimse zamir, unutma. O halde iki numara neymiş? Zamir. Bir numarada nasıl çalışıyor çocuklar dersem, nasıl kelimesi hani Ali'nin, Veli'nin, elmanın, armudun, koltuğun yerini tutuyor mu? Yani herhangi bir isim yerini tutuyor mu? Hayır. Nasıl kelimesi burada arkadaşlar nasıl çalışıyor etkilediği için zarftır. Onu sonra konuşacağız. Peki cevap arkadaşlar iki numaraydı. Devam ettik. Nerede oturuyor ağabeyi? Niçin dinlemiyor dersi demiş. Sizce nerede ve niçin hangisi ismin yerini tutmuş? Cevabı isimdir yani. Nerede oturuyor dersem arkadaşlar, Adana'da dersem ya da İstanbul'da dersem ismi yerini tutmaz mı? Evet. Cevabı isim yani. Cevabı isimse nedir? Soru zamiridir. Bu yüzden arkadaşlar bir numara soru zamiri. Cevap bir numara. Peki iki numarada niçin dinlemiyor dersi dediğim zaman niçin kelimesinin cevabı isim mi? Hayır. İsim değil. Niçin kelimesi nedir burada? Soru zarfıdır. Sonra konuşacağız bunları. Peki bir sonraki kısımdayız. Neyi beğenmedi bu kurumda? Neden katılmıyor bu güzel programa? Peki hangisinin cevabı isim ve doğal olarak soru zamiri sizce hangisi? Peki neyi beğenmedi bu kurumda dersem arkadaşlar, sistemi beğenmedi dersem ismi yerini tutmuyor mu? Ya da işleyişi beğenmedi dersem ismi yerini tutmuyor mu? Ya da arkadaşlar işleri beğenmedi dersem ismi yerini tutmuyor mu? O halde neyi kelimesi ismi yerini tutarsa ne olacak? Soru zamiri olacak. Bir numara soru zamiri. Peki neden katılmıyor dediğim zaman niçin olmuyor mu? Burada ismi yerini tutan bir kelime değil. Yani cevabı isim değil. Bu yüzden buna zamir diyemem. Bu zarftır. İleride konuşacağız. Bir sonraki sorudayız. Katlanabilecek misin bu ağır programa demiş. Ne söyledi sana okulun yöneticisi demiş. Arkadaşlar burada ne var? Burada da misin var.
Mi her zaman soru edatıdır. Başka soru edatımız yok. Bir tane soru edatımız var. O da neymiş? Mi. Unutmayalım. Mı, mi, mu, mü her zaman soru edatı. O halde bir numara değil. İki numarada cevabı isim mi iki numaranın? Ne söyledi dersen söylediği cümlenin ya da söylediği kelimenin yerini tutmuyor mu? Yani o ismin yerini tuttuğu için, cevabı isim olduğu için yani zamir olarak düşüneceğim. İki numara zamir olarak karşıma gelmiş olacak. Bir sonraki kısımdayız. Nelerden haz eder bu insanlar? Ne konuda konuşmuşlar o toplantıda demiş. Nelerden haz eder dersem, gezmekten, okumaktan, izlemekten dersem isimlerin yerini tutmuş olmuyor mu? İşte bunlar arkadaşlar ismi yerini tuttuğu için neler kelimesi soru zamiri olarak karşıma gelmiş olacak. Bir numara soru zamiri. Peki ne konuda dediğimiz zaman arkadaşlar belki sana bu kelime ne konuda dediğim zaman sanki cevabı zamirmiş gibi, isimmiş gibi düşünebilirsin. Ama hayır, böyle değil. Ne konu demek hangi konu demek. Hangi konu dediğim zaman arkadaşlar, hangi konu dediğim zaman buradaki hangi soru sıfatıdır. O halde buna düşmeyelim. Bir numara cevap olacak. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Arkadaşlar derslerimizi beğeniyorsanız lütfen beğeni atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.